Herkese selam, ben Paladin. Bugün 1 Ocak 2026, 11 saatlik bir çalışmamız oldu. Yeni yılı açtık çok şükür diyelim. Herkese iyi mutlu yıllar diliyorum öncelikle. Tabii öncesinde diyeceğim başka şeyler de var. Ne yaptığımı anlatacağım. Ne yaptık? Bir tane TYT Türkçe denemesi çözdük. 31'e 9 geldi. Aynen öyle bir şey. Rezil bir şey geldi. Sonrasında şöyle 3D VDD'den şeyi bitirdim. Neyi bitirdim? Fonksiyon uygulamalarını, evet. Ama daha soru çözümlerini izlemedim. Eyüp Bey'le gideceğim işte. Zaten tamamını bitirmedim. Bazılarını çözdüm. Bazıları kaldı. Yarın muhtemelen tamamen nokta koyacağız fonksiyon uygulamalarına. Şöyle. Sırayla yapmadım tabii ki de. Şurada da fonksiyonlarda pekiştiriyorum testleri falan vardı. Bunları bitirdim, çözdüm. Soru çözümlerini daha izlemedim. Yani hepsini izlemedim. Burada kaldım. Buradan itibaren izleyeceğim işte. Buralar boş. Buraları yaptım. Daha sonrasında AYT Matematik 3D'den fonksiyonları bitirdim. Bunların soru çözümlerini falan da izledim. Şöyle. Sonrasında Orbital'den 8 test çözdüm. Denge. Dengeden 8 test. Denge tiksiniyorum adeta. Rezil bir konu. Hiç sevmiyorum gençler. Şöyle bayağısını da işaretledim. Ama iyi oldu yani, P testlerinde kaldım. Bir tane de TYT Fen denemesi atmıştım bu arada. Söylemedim. Nerede kaldık? Şöyle. Bu da 15 doğru, 3 yanlış, 2 boş gelmiş. 3, 4, 5'ten. Bugünlük böyleydi gençler. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hadi görüşürüz. Yarın burası boş. Hadi görüşürüz. İyi yıllar tekrardan. Görüşürüz.